Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ertürk. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Önceki videoda 1300 küsür kupadaydım ve bu videoda 2000 kupaya ulaşmış bulunmaktayım arkadaşlar. Önceki videomda yorumlarınız çok güzeldi cidden. Duygulu bir an yaşadım yani. İlk defa böyle bir an yaşadım. Bazılarınız kanalın çok iyi ve devam etmeni istiyorum ve gelişmeni istiyorum dediniz. Ve bazılarınızda da oyun oynadım. Oynadığım kişileri söyleyeyim arkadaşlar. Arda Baba burada, Seri Kartil ve Rek Naze, İBMM, İBM gollerle beraber oynadık arkadaşlar. Ve ekstradan da Leon'la oynadık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Cidden çok güzel oyunlar oynadık. Bu arkadaşlarımız tabii ki oyunda biraz gelişmiş bulunmakta ve ben tabii gerideyim. <laughs> Olduğu gibi. Olsun olsun. Yine de bu kupalara ulaşmış olacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş da olsa, gıdım gıdım da olsa yine de o kupaya ulaşacağım arkadaşlar. Emin olun. Ve yeni savaşçılarımız geldi. Bunu Edgar ve Gale. Edgar'ı sevdim arkadaşlar. Bayağı bir şekilde güzel bir savaşçı. Hatta 16 şeye kadar getirmişim. Ve bronz mu artık bilmiyorum bu. Bayağı bir oynadım yani bununla. Bu daha yeni çıktı. Videoyu çekmeden önce çıktı ve kromatik olarak çıktı. Bu kromatik nedir bilmiyorum ama yani sanırsam şunun gibi bir şeylerle aldık. Tam olarak adını bilmiyorum. Yani
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
büyük ihtimal kromatik diye bir şey var. Onlarla aldım arkadaşlar kısaca. Neyse. Bir Edgar oynayalım arkadaşlar. Ve güzel bir karaktere benziyor bana göre. Yakıncıl ve suikastçı. Aynen. Büyük ihtimal suikastçı değil mi? Aynen. Öyle hatırladığım gibiymiş. Yine bundan devam edeceğim. Sonrasında başka modlarla oynayacağım arkadaşlar. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maçtayız. Bu arada oyunun sesini biraz açın demiştiniz. Ve bir yorumda da önceki videoda bahsettiğim üzere arka alanda, yani arka videonun arkasında müzik koyayım mı diye sormuştunuz. Biriniz koymadınız. Ama çoğunluk olarak koyun derseniz koyacağım arkadaşlar. Ben koyma taraftarıyım ve sıkılmayın diye düşünüyorum. Yanlışlıkla bastık ama biraz canımız da az.
İyi akşamlar delikanlı.
Hadi be.
Neyse. Çok kötü oynadım burada ama olsun arkadaşlar. Biraz oyunun sesini kısacağım bir tık. Maalesef çok fazla etkiledi. Evet. Sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet, sonraki maçtayız arkadaşlar. Bu karakterin skill'i, ultisi daha doğrusu atlamalı bir skill. Güzel bir skill yani, mobilitesi güzel bir skill bana göre. Ve dolum hızı çok yüksek. Yani bayağı iyi vuruyor. Ama bayağı iyi doluyor. Baksanız arkadaşlar çok iyi yani. Şöyle şuraya bunu basmam gerekiyor. Normal olmaz. Basmayacaktım ama olsun. Bunun şeyi yok herhalde. Böyle gitsek. Oo bayağı. Hoppa. Hadi. Heh. Yine de atlayalım da normal olmaz, patlar matlar. Şimdi riske atmak istemedim ya. Çok az bir şey var ama hasarına bak arkadaş. Ultimi beklesem daha iyi olur yani. Ultim dolsun, ondan sonra onun yanına atlayacağım arkadaşlar. Daha iyi olur. Ya da şöyle. Hadi be. Alma onu sakın. Ha, öldürdüm. Güzel güzel, tamam. İlk winimizi videoda aldık arkadaşlar. Güzel. 10 puanımızı kaptık. Sonraki maçta görüşürüz. Evet, sonraki maçtayız. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Birkaç gün önce videoyu çekmeden önce, yani dışarıdayken, o öldük bu arada. Dışarıdayken bir tane gizemli çıktı arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama bir şey çıkmadı <laughs> arkadaşlar. O gizemliden çok şanslıydım yani. Bunun da haberini vermiş olayım. Sonraki maçta görüşürüz. Bu sefer farklı karakter oynayacağım arkadaşlar. Evet, sonraki maçtayız ve elmas modundayız arkadaşlar ve yeni karakterle oynayacağım. Burada daha iyi gibi geliyor bana karakter. Öyle düşündüm ve ona göre aldım. İyi gibi gelir diye çünkü. Çünkü alan hasarı veriyor gibi geldi bana bu karakter. Bir kere oynadım, o yüzden öyle bir karar aldım. Baksanıza arkadaşlar çok iyi şu an bu moda göre çok iyi yani. Öyle böyle değil. Herkese hasar veriyorum yani neredeyse. Baksanıza arkadaşlar çok iyi ya. Karakter cidden çok güzel. Burada yani. Burada çok iyi. Bu arada arkadaşlar arada bazı izleyicilerim Minecraft oyna diye söyledi. Dur bir saniye. Evet, güzel kill aldım ama orada Minecraft oynayın dediniz galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Arkadaşlar ben Minecraft oynayamam çünkü sevmiyorum. Sevsem oynayacağım ama sevmiyorum. Bana hitap etmiyor o tür oyunlar. Hani grafikten kaynaklı demiyorum arkadaşlar. Bana hitap etmiyor o tür oyunlar. Evet, kazandık arkadaşlar maçı ve sonraki maçta görüşürüz. Evet, sonraki maçtayız arkadaşlar. Yani dediğim gibi bana hitap etmeyen oyunları oynamak istemiyorum. Sizi de kırmak istemiyorum bu konuda ama yani beni de anlayın. Yoksa oynamak isterim sizler için ama yani beni de düşünün yani bu konuda. Yanlış anlamazsanız. Yoksa tabii ki oynamak isterim yani. Sizler için ama.
İzleyenlerimden böyle sürekli otomatik vuruş yapma demişti ama yalnız bu arada öldüm. <laughs> Otomatik vuruş yapma dedi ve bunun gibi böyle bu şekilde oyna demiştiniz. Ve ben de ona göre ayarımı çektim ve oynamaya karar verdim. İyi ki o taktiği verdiniz bana. Orada öleceğiz gibi ya. Şunu alayım da. Ben niye geri gidemedim ya? Bunun dolum hızı da güzel arkadaşlar bir yandan da. Hani onun gibi düşünürsek, dolum hızı olarak düşünürsek cidden dolum hızı iyi yani. Böyle durumlarda tabii otomatik vuruş önemli. Çekişmeli gidiyor ha. Öleceğim mi? Ölmedim. Güzel. Bunu alalım. Bir yandan yüksek olsun. Ölmezsek güzel. Kazanacağız çünkü. Ve kazandık arkadaşlar. Güzel. Evet, kazandık arkadaşlar. Üçüncü winimizi aldık. Bu sefer başka modda oynayacağım arkadaşlar. Ve bu karakterle oynayacağım. Haberiniz olsun. Sonraki maçta görüşürüz. Ve bu arada rütbe 3'e ulaştık arkadaşlar. Evet, sonraki maçtayım ve Knockout modundayız arkadaşlar. Hadi bakalım bu modda nasılmış bu karakterimiz. İyi gibi duruyor. Evet, iyi gibi duruyor arkadaşlar.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
İlk tura aldık, güzel. Şimdi itiraf etmek gerekirse videodan önce sürekli yeniliyordum arkadaşlar. Ciddiyim. Her oyunum neredeyse lose'du, kaybetmeydi. Videoya özel mi oluyor bu arkadaşlar? Hayırdır ya. <laughs>
Lan amına kodumun deli soykası. Git.
Hani çok fazla kill almasam da yine de böyle hani nasıl diyeyim, düzgün oynayamasam da yine de kazanıyorum nedense, ben de anlamadım. <laughs> Şans mı bilmiyorum ki. <laughs> Bir oyuncuyu daha bekleyeceğiz. Evet, sonraki maçtayız arkadaşlar. Sanırsam bir kişiyle ortak bir oyuna girdik. İzleyicilerden değil. Öleceğim galiba. Çok ah be, yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım, olsun ama. Bakalım hadi al oğlum. Olsun olsun. İlk turu kaybedelim, olsun. Sıkıntı değil. Biraz yanlış oynadık tabii ki.
Cidden bu da karakter var ya. Bo var ya Bo. Öldüm ama ya. Neyse. Bu maç herhalde lose olacak. Evet, lose oldu. Sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Farklı bir modda oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu sefer ödül avı modundayız. Bu modu böyle bu şekilde ilk defa oynuyorum. Farklı bir haritada başlamıştık öncesinde.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
O eğim neydi öyle? Oo. Neyse, sıkıntı değil. İlk defa böyle bir modda oynuyorum. Nasıl bir mod bu? Ha, ışınlanmalı.
Anlıyorum.
Okey. Öleceğim yalnız ha. Öldüm. Adamlar kazanacak yalnız ha. Yine harbi diyorum. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Kazansak da kaybetsek de önemli olan kazanmak değildir arkadaşlar. Kaybetmek de önemlidir her zaman. Çünkü arkadaşlar kaybetmek her zaman güzel bir şeydir. Bunu unutmayın. Sizin gelişiminizi kaybetmekten geçer. Bunu unutmayın. Bu her oyun içinde geçerli ve hayat içinde geçerlidir arkadaşlar. Yenilgi aldık ama olsun, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, sonraki maçtayım ve Shelly aldım arkadaşlar. Bazen arada oynuyorum bu karakteri. Güzel bir karaktere benziyor. Ama Shelly kaçırdım deme.
Nereye gidiyorsun? Gelir misin lütfen?
Neyse, öldürdüm, güzel. Hadi bakalım.
Oh my God! Wow!
O ulti neydi öyle? <laughs> Oo, güzel oynadı ama. Güzel güzel. Helal. Sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Yine Shelly oynuyoruz arkadaşlar. Bunu almak istiyorum. O şekilde öldürmek istiyorum ama yine öleceğiz herhalde. <laughs> O yine güzel güzel. Güzel oynadık. Bunu da alalım. Bu yakından çok iyi vuruyor arkadaşlar ve o yüzden aldım bir yandan. Bakalım. Ölmezsek iyi. Böyle uzaktan böyle çok vuran kişiler var ya, beni deli ediyor ya. Böyle biraz canımızı toplayalım, dur. Ultimizde de çok az bir şey kalmış. Evet, o adamla kapışacağım şimdi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bu karakterin adı herhalde. Aha. <laughs> Adam intihar etti ya. <laughs> Adam intihar etti ya. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu maçta robot işgali diye bir moddayız. Yeni etkinlikte olan bir mod herhalde bu. Böyle bu şekilde öldüreceğiz herhalde. Nasıl bilmiyorum. İlk defa giriyorum şu an. O yüzden bu karakteri aldım. Bakalım. Zorluk modu normalmiş. Bilmiyordum hani normal olmaz diye aldım bu karakteri. Bakalım. Zaman sayıcı var burada. Burada da bir şey var. Cambarı var. Sol üstte. Ölmemeye mi dikkat edeceğiz acaba? Ne yapacağız bilmiyorum ki. Ha, bunu mu koruyacağız? Ha, şimdi anladım. Tamam. Şu şeyi koruyacakmışız. Anlaşıldı. O boss da geliyor. Keşke ona göre alsaydım. Ölme de. Geri etmesi yine iyi, güzel. 6. dalga diyor. Ha, hemen sanırsam kalkıyoruz ya, güzel. Adam hemen kalktı yani. Dur şuraya hemen müdahale. Aman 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 aman. Ölmeyelim. Aman aman. Bu sanırsam bu mod PvE modu gibi bir şey. Ben öyle anladım. Keşke biraz daha ileri atsaydık. Güzel güzel. Güzel bir moda benziyor. Ben bu modu sevdim arkadaşlar. Etkinlik ama yine de sevdim. 5, 4, 3, 2, 1. Ve kazandık mı? Kazandık da oğlum. Evet, kazandık arkadaşlar. Güzel. Sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Ve bu arada karakter yükseltme geldi arkadaşlar. Ve yükseltiyorum bu karakteri. Bu karakter yine güzel bir karaktere benziyor. O yüzden geliştiriyorum bu karakteri. Evet, sonraki maçta görüşürüz tekrardan. Evet, yine robot işgalindeyiz. Bu modu sevdim arkadaşlar. Yani ilk defa girmiştim. Güzel geldi. PvE modu olarak anımsatıyorum bu modu. Diğer oyunlara benzetiyorum. Onun için PvE modu diyorum ben buna. <laughs> Yani chill chill takılıyorsun. Güzel oluyor yani. Ben böyle chill takılmayı severim. Yani chill demek istediğim, chill ne demek arkadaşlar? Sakin takılmak. O yüzden sakin takılmayı sevdiğim için daha çok. O yüzden ben de bu modu biraz oynamak istedim. Evet, robot geliyor. Ölmemeye dikkat edelim. Aman aman ama öleceğim, az kaldı. Aman dikkat. Hemen oraya odaklanalım. Canımız da olsun o zamana kadar. Adam hemen hemen herhalde gitti adam ya. Aman aman aman. Bu robotlar da geliyor zaten. Biz bu küçük robotlara MMORPG et diyoruz mesela. Mob diyoruz falan. O gibi şeyler diyoruz. Oyunda ne diyorlar, ne deniliyor bilmiyorum artık. Şimdi biraz geri çekelim. Yoksa var ya öleceğiz yani.
Öldük mü lan? Hadi be. Ay sakın. Bak 13 saniye kaldı. Sakın abi. Bak sakın abi. Ölmeyin abi. Abi vurun. Hah. Abi. Abi. Oh. Sonunda güzel. Güzel kazandık mı? <laughs> Kazandık arkadaşlar. Güzel. Zor seviyesinde kazandık arkadaşlar. Bunun her gelişinde herhalde kademesi artıyor bu zorluk seviyesinin. Sonraki bölümünü de tamamlamışız. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak önemli çünkü abone olmayanların kişi sayısı abone olanlardan çok çok daha fazla. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bir şey bu çünkü. Tekrardan söylemek gerekirse önceki yorumlarınız cidden çok güzeldi. Bu bana motive veriyor arkadaşlar. Cidden bu konuda çok ciddiyim ve bu kanalın gelişimini etkiliyor arkadaşlar bu konuşmalarınız. Ve bu şekilde de devam etmeyi istiyorum sizler sayesinde. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.